Ay arkadaşlar, arkadaşlar çok yoruldum arkadaşlar. Bu evin işi hiç bitmiyor.
Sen adamım bakma öyle, veririm sen kadar da.
Çamaşırları serdim ama herhalde gene yağmur gelecek. Ay azıcık oturayım. Ay çok yorulmuşum.
Sen adamım bakma öyle.
Bu ses nereden geliyor ya? Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Ay komşum yukarıdan mı geliyor ki? Ay bilemedim, garip garip sesler geliyor. Üf, çıldıracağım bu evde. Oh. Arkadaşlar yağmur geliyor. Ne yapıyorsunuz siz? Çok yoruldum ben bugün, temizlik yaptım. Vallahi şöyle biraz dinleneyim. Ay bu ne? Ay nereden geliyor bu ses ya? Nereden geliyor bu ses ya? Ay ay.